Sanat güzel bir şey.
Yalova Belediyesi tarafından düzenlenen sergide 11 engellinin çektiği fotoğraflar sergilendi.
Bizim için engelli için projemiz çok güzel, harika oldu. Çocuklarımız faydalanıcı açılışını yaptık. Bunların çerçevesini çektik.
Yalova Belediyesi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde 11 engelli bireyin fotoğraflarının yer aldığı Bir de Bizden Gör adlı sergiyi açıldı.
Resim sergisi yaptığım için çok mutluyum. Resmi çekerken değişik duygular hissettim, iyi duygular.
Engelsiz Kafe'de gerçekleşen serginin açılış kurdelesini Vali Muammer Erol, Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Namık Öz, Memleket Partisi İl Başkanı Ertan Şener ve kurum müdürleriyle birlikte kesti.
Meydana çektik. Bir de bizim evin yanında çektik. Bir köyde çektik.
Bence güzel olmuş diye düşünüyorum. Herkes böylelikle izlediklerini görüyorum.
Protokol üyeleri ardından fotoğraf sergisini gezdi.
Bunu en güzel anneler gününde hediye ettiğim resmi çektim.
Sergi 3-8 Aralık tarihleri arasında açık kalacak.